Çerez olarak da tüketiyorlar. Atalarından kalma el değirmeninde öğütüp un haline de getiriyorlar. Konya'da kadim Türk lezzeti olarak bilinen kavut hala yaşatılıyor.
Yüzlerce yıldır sürdürülüyor bu. Yine bak bu sene köyümüzde fazlaladı. Yapıyorlar, herkesin canı çekiyor, yapıyorum.
Buğday, ay çekirdeği, kabak çekirdeği, nohut, mısır, yaban armudu ve menengiç gibi kuru yemişlerden elde ettikleri un, kadınların hünerli ellerinde lezzetli bir yemeğe dönüşüyor. Hadim ilçesine bağlı Gezlevi mahallesinde yaşayan 58 yaşındaki Meryem Sevinç, bu lezzetin unutulmaması için geleneksel yöntemlerle kavut unu hazırlamaya devam ediyor.
Bunlar hep de kendi elimin emeğiyle, alnımın teriyle tarladan kaldırdığımız buğdayı da kaldırdık. Mısırını da, çitlerini de, nohudunu da. Fazla şey olsa yazın da güzel olur. Aynı bağda bahçede otururken molanda yiyebilirsin. Çünkü ben kendim böyle büyüdüm bunlarla.
Kavut unu genellikle pekmezle servis ediliyor. Pekmezin bulunmadığı durumlardaysa şeker şerbetiyle tatlı olarak ikram edilen kavut unu, yüksek besin değeriyle de kış aylarının vazgeçilmez tatlarından biri.